And I call back. Niggas tryna flex. Tell me that I'm lost and I'm kept it in the back though. Don't even.
Benimle o kadar dalga geçtiniz. Ama artık Türkiye'deyim. Peki, şimdi ne yapacaksınız? O ne lan öyle? Arkadaşlar, tüm Türklerden özür diliyorum.
Merhabalar.
Merhaba.
Abi bu ne heyecan ya böyle?
Abi siz yeni geliyor da ondan çok heyecanlandık.
Coronavirus.
Corona.
Sizi bana düşmanlarım mı yolladı?
Sırrı abi siz kulağıma vurdunuz ya, artık ben hiçbir şey işitmiyorum. Zaten en son hatırladığım şey galiba ben Umre'ye gidecektim.
Beyefendi benim de kulağımda tüp var. Ee, ben pek net duyamam efendim.
Ya ben hayatımda bu kadar yavşağı bir arada görmedim, iyi mi? Ulan kaldırın şunu, kolonya falan dökün.
Yok yok, kolonya molonya gerek yok abi. Ben iyi.
Bravo! Sen kafayı sıyırmışsın.
Today, start working on not touching your face because one main way viruses spread is when you touch your own mouth, nose, or eyes.
Fahrettin Koca.
Fahrettin Koca.
Kaptanınız konuşuyor. Size uçuşla ilgili kısa bir bilgi vermek istiyorum. Şu anda evden çalışıyorum. <laughs>
Allah'ım.
Yani başına gelmeyen bir şey kalmadı.
Sen oldu inşallah hayvan eti yemiş.
Kafamıza atsaydın bari.
Vallahi bak yüz elli beşi ararım. Bak yüz elli beşi ararın, içeri aldırın biz.
Ben Sedat hırsızım. Biz evlere giriyoruz normalde. Yani ufak tefek bir şeyler çalıyoruz ama şu anda herkes evinde. Hiçbir yere giremiyoruz. Biz de taş mı yiyelim? Sayın Cumhurbaşkanı, buradan size sesleniyorum. Bize bir fon falan bir şey ayrılsın. Çok teşekkür ederim efendim. Saygılar. Saygılar.
Bu hastalığa karşı elimizde güçlü bir koz var. Yakalanmamak.
And I call back. Niggas tryna flex. Tell me that I'm lost and I'm kept it in the back though. Don't even.